Aa, devirdik. Dur, kapağını kırmayalım, olur mu? Şöyle bırak. Heh, tamam, tavanı sana verelim. Şimdi güzel bir yemek yapabiliriz Hazel. Yanına mı almak? Tamam, yanına çekebilirsin.
Anne.
Hazel bugün mutfağında yemek yapmak istiyor.
Anne de bay bay. İstiyorum.
Evet anneciğim, yemek yapabilirsin. Ben çok lezzetli bir, bir yemek istiyorum. Yapabilir misin bana Hazel?
Yapmıyorum.
Olmuyor mu? Tamam, ben yapayım, ver. Şöyle kapağını kapatalım.
Yemek yapmak istiyorum.
Tamam, yemek yapmak istiyorsan şöyle kapağını güzelce ne kapatabilirsek.
Anne.
Hazel de. Hı, kapattım. Pişir hadi. Şuraya basacağız anneciğim, bak. Evet, yes. Hazır yemekler pişiyor.
Anne bir şey mi?
Ha, pişti mi? Ben hemen tadına bakmak istiyorum. Anneciğim. Ne istiyorsun? Hadi dolabın içine bence yiyecekleri yerleştirelim. Olur mu? Bak, bunlar dolaba girmesi gerekiyor. Bak bu küçük şeylerin. Bak bakalım. Coca-Cola. Evet, biraz zararlı ama.
Gitti, gitti. Anne.
Pişirmek mi istiyorsun? Hadi pişirelim. Yemeğimizi aygıza verelim. Hadi bakalım, aygaza koyalım. Ah, kapağı ters döndü. Bulaşıklarımızı da birazdan yıkama, yıkamamız gerekecek. Çünkü kirlendi bulaşık. Olmadı mı? Tamam. Hemen hallediyorum. Şöyle. Şöyle hemen kapağımızı koyalım. Evet. Şimdi aygaza basabilirsin. Evet, çok güzel. Evet, yemeğimiz pişiyor. Yaşasın, çak. Hazel çak. Evet. Geliyorum, geliyorum. Bunun içini açıp gösterelim mi Hazel'cim? Bakalım ne varmış içinde. Bu mikrodalga sanırım. Tamam. Hatta şöyle dışından da gösterebiliriz. İçinde tavuğumuz var. Pişiyor. Akşam yiyeceğiz afiyetle. Burada da böyle içinde bakliyatlarımızın olduğu bir dolap var.
Benim bana.
Senin mi onlar? Evet, çok güzellermiş.
Güzeller mi anneciğim? Yemek mi yapıyorsun? Fırında da yemek yapalım. Hadi fırına yemek koyalım. Hadi bakalım. Hadi seni fırına vereceğiz şimdi yemek. Hadi. Hadi yemeğimiz. Hatta bunu da yemeğe fırına verelim. İçine yemek yapıp fırına verelim. Hadi. Kaşığımız var mı?
Evet, burada.
Hmm.
Burada bak.
Evet, çok güzel.
Yapma.
Tamam, yapmıyorum. Ben yemeği karıştırmak istiyorum.
Tamam da. Bırakmadım.
Tamam, bana hiç izin vermiyorsun ama tamam, hepsini sen yap. Evet. Dolaba alabilir miyim Hazel?
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Olmuyor.
Tamam bakalım. Ben seni uzaktan izleyeyim o zaman. Çünkü bana izin vermiyorsun.
Olmuyor.
Ya ama sen yapamıyorsun. Ben yapınca oluyor. Şöyle. Güzelce kapat işte böyle. Bak ben kapattım. Aygaza da koydum. Fırındaki yemeğimiz de pişsin.
Annem.
Hı, çok güzel.
Anne, anne.
Peki burada ne var? Pişti mi? Çok güzelmiş. Çok beğendim ben. Sen de beğendin mi Hazel?
Evet.
<laughs> Bana da bir çay kahve yapar mısın? Ya da hangisini istiyorsan. Çayın mı var, kahven mi var? Çay istiyorum ben. Bak burada küçük fincanlar var.
Ne?
Küçük fincanlar var orada.
Nasıl?
O değil.
Ne?
Bak burada fincanlar var bak.
Ne? Ne?
Tamam, yapmıyorum. Sen nasıl istersen.
Bu.
Ben çay istiyorum.
Nasıl?
Çay istiyorum.
Ne, ne yapmak istiyorum?
O zaman şunları yemek olarak kullanabiliriz. Bak bunları yemek olarak kullanabiliriz. Bak yemek yaptık. Karıştır istersen. Oo. Çok güzel. Şimdi aygaza koyabilirsin yemeğini.
Hı?
Aygaza koyabilirsin. Oo. Kapağında. Sen koy. Heh. Tamam, koydun. Aferin.
Olmuyor.
Anneciğim oldu. Heh, koy aygazın üstüne. Tamam. Çok güzel.
Olmuyor. Olmuyor.
Anneciğim oluyor. Nasıl olmuyor? Oluyor. Tamam. Gel ben yapayım o zaman.
Ben bunu
Hatta bebeğimizi de getirelim. O şimdi az önce uyuyordu. Belki uyanmıştır. Bebeğimizi de getirelim. Yemeğini yesin, olur mu?
evet,
Tamam, getiriyorum bebeğini.
istiyorum. Evet.
Bebeğini getirdin mi? Sor bakalım ne istiyormuş? Ne istiyorsun?
Mama istiyor.
Mama istiyormuş. Tamam, verelim ona hemen.
Bırak beni. Bırak.
Anneciğim bunda bulaşık makinesi ya, bulaşıkları yıkayalım mı?
Yapma. Baby bu.
Evet, o bebeğin biberonu. İstersen biberon içirebilirsin bebeğine. Hı? Biberon içirebilirsin. Çık çık.
Tamam. Bırak beni.
Tamam, o zaman bırakıyorum seni.
İçmek istiyor.
Ama kola çok zararlı onun için. Çok zararlı ama. Bak bu da ee, ne bu, bu biliyor musun? Bu bizim ekmek kızartma makinamız, çok güzel. Hem burada dursun. Ama onun yeri orası anneciğim. Onu bence oraya koymalısın.
Bu eti.
Ekmek kızartma makinesi, evet. Hı hı. Hadi onu buraya koy. Orada dursun.
Hı?
Koy anneciğim oraya. Şu bardağı da.
Orada da mı?
Tamam, sen orada bırak, koymak istiyorsan orada dursun. Fırındaki yemeğimiz de pişti sanırım. Alalım mı onu fırından?
Anne bak dedi. Dedi mi?
Fırındaki yemeğimiz de pişmiş sanırım. Bak pişti, hatta yanmaya başladı. Alalım onu istersen dolaptan. Ne dersin?
Bu.
Ben yemek istiyorum onu. Aa, çok güzel.
Bu.
Onu da koy. Onu da pişsin. Ben şu kahveden içmek istiyorum. Bak.
İtme, itme beni. İtme.
Ama ben neden, neden bana izin vermiyorsun ama Hazel? Ben de içmek istiyorum. Makineyi çalıştıralım mı?
Yapma, yapma.
Neden yapmayayım ama? Hadi hepsini onun içine koyalım. Aa, makinenin içine bak. Bulaşık makinemiz içinde bir sürü bardak çanak var.
Bunu get, bunu, bunu get.
Ha, onu da mı çekeyim? Tamam, onu da çekiyorum.
Bunu get, bunu.
Fırınımız da var. Aa, fırında börek ve pasta var. Çok güzel.
Bunu, bunu get.
Onun içine çekeyim. Tamam. Bu da dolabımız. Oo, çok güzel.
No, left me, left me,
Tamam, çekmiyorum. Hazel, ben dolaptan yemek istiyorum. Bakalım dolapta neler varmış.
Bırak.
Ay, dolabımızın içi de harika gözüküyor.
Bırak beni.
Ben, dolap, ben dolaptan süt istiyorum ama.
Bırak beni.
Burada ne var?
Bırak beni.
Ama hiçbir şeye bana müsaade etmiyorsun. Aa, az daha düşüyordu dolabımız. Dolabımız devrilmesin. Çünkü bizim ona ihtiyacımız var. Aha, bebeğimiz de. Tamam, sen burada otur, tamam mı? Karnın doydu mu senin? Doymuş. Tamam anneciğim, ben burada oturuyorum.
Ay çok güzel.
Diyor.
Dolabını mı kapatıyorsun? Aferin. Orayı da kapat. Kırma ama, tamam mı? Çok güzeller çünkü.
Anne kapayım mı şimdi?
Ben yemek istemiyorum şimdi ama anneciğim.
Anne bana
Tamam kızım, ayağımı çekiyorum.
anne diyor. Ne bu?